Oyuncu Nebahat Çehre, sosyal medyada yaptığı duygu yüklü paylaşımıyla tutuklanan gençlere destek verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine gönderilmesinin ardından başlayan protestolar sırasında gözaltına alınıp tutuklanan gençler için çağrıda bulunan sanatçı, adalet ve özgürlük vurgusuyla dikkat çekti. "Çocuklarımı içeriden çıkarın" diyerek sesini yükselten Çehre, "Kalbim de ruhum da bu olanlara anlam vermekte zorlanıyor. Gencecik çocuklar içeride, nice hayali, sevgisi, tutkusu yarım kaldı. Anaları, babaları yasta" sözleriyle duygularını paylaştı. Ülke genelinde yaşananlara karşı güçlü bir duruş sergileyen Çehre, "Bu topraklarda sen ben, o yok. Kocaman bir biz varız. Rengimiz zaman zaman griye dönse de biz hep kırmızı beyazın peşindeyiz. Şenlik ateşlerini yine birlikte yakacağız" diyerek toplumsal birliğe vurgu yaptı. Sanatın siyasetten önde olmasını dileyen usta oyuncu, "İsterdim ki bir sanatçı olarak sanat konuşalım, siyaset değil. Ama inancım hiç eksilmedi, eksilmeyecek" dedi. "Ben Cumhuriyet kadınıyım" diyerek mesajını sonlandıran Çehre, "Yüreğim sizinle güzel çocuklarım. Demokrasi, hak ve özgürlüğün yanında olmaktan bir an bile vazgeçmeyeceğim" sözleriyle sesini duyurdu.